Nusrettin Mahallesi'nde yer alan İnkılap Sokağı'nın artık mahalle sakinlerini bıktırdığını, iki aracın yan yana geçemediği Düzce'nin göbeğindeki sokakta belediye tarafından istimlak çalışmaları yapıldığını ancak bir türlü çalışmaların başlamadığını ekranlara taşımıştık. Yolun genişleyeceğine dair yapılan açıklamanın üzerinden 5 ay gibi bir süre geçmesine rağmen yolun genişletilmesi yönünde bir çalışma yapılmamasından dolayı mahalle sakinleri isyan bayrağını çekerek yetkilileri göreve davet etmişlerdi. Nusrettin Mahallesi esnafları yolun dar olmasından dolayı da büyük sıkıntı yaşadıklarını ve yetkililerin bir an önce yolu genişletmesi gerektiğini söyleyerek sıkıntılarını dile getirmişlerdi.
Şimdi burada sıkıntı var. Burada yağmur yağdı mı burası doluyor, yaya geçemiyor. Araba gelince ötekisi geri gitmek zorunda kalıyor. Bir sıkıntı var burada yani. Buranın genişlemesi lazım. Çarşının merkezi burası. Dar burası yani yakışmıyor Düzce'ye. Muhtar biliyor burayı zaten. Muhtar çoktan beri burası söylentide var ama bir hareket yok, icraat yok yani. Yolun gidiş geliş olmasını, genişlemesini, asfaltın düzelmesini, yağmur yağdı mı su doluyor, yaya geçemiyor buradan. Bunlar çok dar. Sıkıntı yani.
Burası dört yol, bura ışıklandırma koyulacak, lambalar koyulacak burada bir kere. Dur kalk lambalar olacak. Olmadığı zaman arabalar birbirine girecek. Ondan sonra bu yol çok dar yolumuz. Bu yol dar, bu yol açılması lazım. Bu yol açılacaktı. Dedi almışlar açılacak, açılmadı. Hele daha bekliyor bu yol. Bu yol şimdiye kadar niye bekliyor? Buradan iki adam geçemiyor. Geçtiği zaman ya vuracak, araba vuracak. İki araba yan yana gelemiyor. Birbirini arabalar ezecek yani, insanı ezecek.
İşte İnkılap Sokak'ta Düzce Belediyesi Fen İşlerine bağlı ekipler tarafından yol genişletme çalışmalarına başlandı. İmar Müdürlüğü Kamulaştırma Birimi şehir içindeki tüm yolların imara uygun olması için çalışmalar yaparken Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sokakta yıkım ve temizleme çalışmalarına başladı. Düzce'nin merkez mahallelerinden olan Nusrettin Mahallesi'ndeki İnkılap Sokak'ta yolun dar olmasından dolayı büyük sıkıntı yaşarken yolun genişlemesi için ilk bina bugün belediye ekipleri tarafından yıkıldı.
941 14 14.